Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen gemi ve denizaltıların kalbi olan Gemi Veri Dağıtım Sistemi G V D S ürün ailesi altmışıncı teslimat başarısına ulaştı. Yazılım tabanlı çözümleriyle yurt içinde ve dışında çeşitli sorumluluklar üstlenen HAVELSAN, Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilip üretilen platformlara güç katıyor. Milli imkanlarla geliştirilen G V D S, denizaltılarda ise Denizaltı Bilgi Dağıtım Sistemi D B D S olarak adlandırılıyor. G V D S ve D B D S ürün ailesi, modern deniz platformlarının kalbi olarak veri akışını ve sistem entegrasyonunu en zorlu koşullarda dahi yüksek performansla sağlıyor. HAVELSAN G V D S ürün ailesine yönelik çalışmalar kapsamında on beş yılda altmışıncı teslimatını gerçekleştirdi. G V D S son teslimatına yönelik olarak Milgem sekizinci gemide kullanılmak üzere fabrika kabul testlerinden A notu alarak geçti. Su üstü gemileri ve denizaltıları için veri dağıtım sistemleri tasarlayan HAVELSAN, ilk G V D S teslimatını on beş yıl önce Milgem bir olarak da bilinen T C G Heybeliada'ya yapmıştı. G V D S tüm gemi ve denizaltılarda yedi yirmi dört esasına göre çalışıyor ve çok yüksek hazır bulunma, düşük arıza oranlarıyla kullanıcıların takdirini kazanıyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan diğer gemi ve denizaltılar da G V D S ve D B D S sistemi entegrasyonu için teslim sırasını bekliyor. HAVELSAN son bir yıl içinde ortalama olarak ayda bir adet sistem teslimatını başarıyla gerçekleştirdi. HAVELSAN millileşme kapsamında tasarlayarak geliştirdiği bilgisayar kartları, arayüz kartları, zaman kartı, güç ve arka plan yarı mamul kartları, Time Server ve G N S S gibi alt sistemleriyle G V D S ve D B D S ürün ailesinin yerli katkı oranını yükselterek yüzde seksenin üzerine çıkardı. Bulunduğu platformun kalbi olarak kabul edilen G V D S ve D B D S'nin platform üzerindeki birçok sistemle direkt bağlantısı bulunuyor. Bu sistemler ihtiyacı olan verileri G V D S ve D B D S'den alıyor. Sistem geminin kötü hava şartlarında dalgalı bir denizde bile attığını on ikiden vurabilmesi için gerekli veri altyapısını hazırlayacak hız ve performansta tasarlanarak geliştirildiği, radar gibi taktik sensörlerin ve top gibi silah sistemlerinin gemi ortamında en kötü koşullarda bile en yüksek performansla çalışması için gerekli altyapıyı sağlayan HAVELSAN, bu iki ürün ailesinin elektronik kart ihtiyaçlarının büyük kısmını, yazılım ve mekanik ihtiyaçlarının tamamını özgün mühendislik çözümleriyle üretiyor. Üretilen sistemler çok yüksek başarım oranıyla bugüne kadar üzerinde çalıştığı çok yüksek sayıda platforma rağmen önemli bir arıza ile karşılaşmadan yedi yirmi dört hizmet vermeye devam ediyor.